Yerle bir olan yüz binlerce evden biri de Bahattin Uyar'ındı. Afet konutları için ön sözleşme belgesini imzalayan Hataylı depremzede yeni evine kavuşmak için gün sayıyor.
Evimizi yakında teslim alacağız. Pek yakında göçeriz inşallah. Bu TOKİ'nin yaptığı 12 şeye depreme dayanır.
72 yaşındaki Bahattin Uyar, 6 Şubat depremlerine Hatay'ın Payas ilçesindeki İstiklal Mahallesi'nde yakalandı. Kentteki yüz binlerce ev gibi onun evi de yerle bir oldu.
Bizim 5-6 daire evimiz vardı, hepsi gitti. Bodrum gitti, dükkanlar gitti. Yerle bir olduk ama bize bir şey olmadı Allah'a şükür.
Deprem bölgesinin yeniden ihyası için TOKİ tarafından afet konutlarının yapımına başlandı. Hatay'ın Payas ilçesinde 1 Mart 2023'te başlayan TOKİ konutlarının inşası 1 Kasım 2023'te tamamlandı. Kura çekimi ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önderliğinde 3 Şubat'ta yapıldı.
Bu kadar olur. Mükemmel bir ev yaptılar. Allah'ıma şükürler olsun, böyle bir adam bana nasip oldu yani. Bir sene sürmedi işte, tam bir senede bitti bu kadar evler. Bunu yapmak kolay değil yani. O boş konuşanlara boş versen, yapanlara bak.
Kura çekiminin ardından hak sahipleri ön sözleşmeyi imzalamaya başladı. Depremzede Bahattin Uyar da kura çekiminde ismi çıkanlardan oldu. Uyar, TOKİ konutları için ön sözleşme belgelerini imzaladı.
İmzamızı attık, evimizi gezmeye başlayabiliriz.
En kısa zamanda 3 çocuğuyla birlikte yeni evine taşınacak olan Uyar, yeni evinde hatıralar ve komşular biriktirmek için sabırsızlanıyor.
Salonu nasıl buldun abi?
Çok güzel. En güzel, bunları yesi can sağlığı. Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan, çalışanlardan, buraya hizmet eden bütün arkadaşlardan binlerce razı olsun.